Merhaba arkadaşlar, DarkTimeTR'den merhabalar diyorum. Şimdiki redstone rehberimizde tuzağı göstereceğim. Tabi bu farklı bir tuzak olacak. Mesela şöyle arkadaşınız evinize girmek istiyor. Bunda evinizin kapısının açılışı sandı. Bazıları öyle pistonlu yapıyor. Şöyle açtınız, açtığınız anda düşüyorsunuz ve lavda ölüyorsunuz. Hatta burada lavda ölünce itemlarınız da, yani itemleriniz de gidiyor. Ben onun için de bir şey düşündüm. Şuraya başka bir kulübe gibi bir şey yer yaparsanız aşağı doğru iniyorsunuz. Öyle gösterebilirsem. Tuzak kapısı yaptım. Açalım. Bunlar tabi şey önlüyor. Lavın gelmesini. Ondan lav hiçbir şekilde bu aşağı inmiyor. Bakın. Tabi o tahtaları kırmadığınız takdirde tuzak kapılarını. Şimdi bunu iyice göstermek gerekirse çok basit aslında. Şöyle bir şey yaptım. Bu gördüğünüz gibi açılış şeklinden bile anlarsınız. Öncelikle saati 0 yapın ve başka bir yerde göstereceğim yani. Bundaki kural şu. Repeater'la ilgili, yani ya da öyle yapmayayım. Şu kural var. <clears throat> Bir piston açıksa öbür piston onu çekemez. Şöyle göstereyim, çekemedi. İşte bunun için de hız lazım. Hızını ayarlamak lazım. Bunda da kızıltaş yineleyici repeater'ımız bize yardımcı oluyor. Bunu nasıl kullanacağız derseniz şöyle bir şey var, hemen yapayım şuradaki yaptığımı. Bir de bunların hep açık kalması lazım. Bunu da kızıltaş meşalesiyle güçlendireceğim. Şöyle yapıyoruz. Böyle yaptığımızda bunlar bunu kontrol edebildiği için hız ayarlamasını göstereyim önce. Sonra nasıl çekeceğini göstereyim. Öyle iyice Allah size göstermek için. Mesela Bakın şimdi çalışıyor. Normalde bu repeater'ı bunun üstüne koysaydınız çalışmazdı. Hadi burada fark yok diyorsanız bunu şöyle açıyoruz. Bunda bitişik. Yani şuradaki sonuna kadar açılmış repeater burada da birleştirilmiş sonuna kadar. Aradaki farkı görmenizi istiyorum. Tabii ki soldaki daha yavaş kapatıyor çünkü bunun hız ayarı. Repeater'ı en son seviyeye getirirseniz yavaş, en baş seviyeye getirirseniz de hızlı olur. İşte ki bu zaman farkı, buradaki zaman farkıyla her şeyi yapabiliriz. Yani her şeyi derken. Mesela bu devreye yakın olmasın. Şurada bir devremiz var. Aslında ona da neyse. Bunu koyuyoruz. Buraya da bunu koyuyoruz. Böyle koyuyoruz. Böyle koyuyoruz. Bu bunu çekmek istiyor. Bunun hızlı kapansın ki bu da onu çekebilsin. Bunu yapmak için bunu yavaşlatıyoruz. Geç gelsin, bunu hızlandırıyoruz ki buradaki piston onu çeksin. Böyle düşünürsek bu şey oluyor tabi. Bunu da unutmayın. Sakın şöyle bağlamaya çalışmayın. Her zaman şeyin arkasında olacak. Kızıltaş yineleyicisinin arkasından geçmeli kızıltaş. Şöyle. Zaten repeater'larda hem de şey yapıyor. Bakın şimdi. Buraya doğru çekmesi lazım. Bu piston kapanacak hızlı bir şekilde. Bunu ondan gecikerek kapanacak ve bu piston bu pistonu çekmiş olacak. Gördüğünüz gibi. İşte benim uyguladığım sistem de orada o. Nasıl uyguladım? Şöyle bir şey yapalım. Bunu şöyle 3 kare derinlik açalım. Şuna da şöyle yapalım. Buraya kızıltaş koyuyoruz. Ya basitini gösteriyorum, önce siz yapın. Burada bir kızıltaş var tabi. Bu kızıltaşı ve bunu çekecek bize bir piston lazım ama bunu kapanınca çekecek. Kapalı halde şey yapacak. Onun için de Allah kapalı halde çekmesi, yani birleşik halde olması için onun seviyesinde bir şey yapacağım. Bunu böyle koyuyoruz.
Sonra buraya koyduğumuz için burayı şöyle buradan bu kap, of, ne yapayım sen? Şöyle yapalım. Buraya kapanacak tabi bu. Kapanmış varsayalım şunu çekerek. Şuna bir boşluk bırakarak buraya piston koyuyoruz. Ki bu bunu çeksin falan filan fisto olsun. Yani şöyle oradaki düzeneğimde bunun hızını ayarlayarak yapmaya çalışıyorum istediğim şey. Şunu yine koyuyoruz. Buraya da aynı şekilde ne bok yapacaksak artık onu koyacağız. Şöyle edelim. Bu sadece örneğini gösteriyorum. Siz daha iyi anlayın diye. Şöyle gördüğünüz gibi burada pistonlarım var. Bunun en üstüne yani şöyle koyuyorum. Bunu yaptıktan sonra <clears throat> şöyle bir şey var. Bunun nedenini bilmiyorum. Koyduğumuz kızıl meşalenin, kızıltaş meşalesinin hemen bir altına, bir blok altına repeater koymamız gerekiyor. Şöyle koyacağız onu da. Buraya gelmeyelim. Şöyle yaparsak bunu da şuradan geçirelim. Oraya pek bir şey yapmayalım. Ya da bunu iyice kısaltmaya çalışıyorum. Şurada etrafımızı kapatırsak şunları görmeyin, kızıltaşı falan. Kızıltaşı görmediğimizde şu şalteri açıp kapatıyoruz ve onun onu çekmesi lazımdı. Bir sorun oldu. Onu hepiniz tahmin edebiliyorsunuz. Şunu kırdım yanlışlıkla. Şimdi bunun hızlı olması, bunun da ondan yavaş olması lazımdı. Ama aynı kalmış. Yani bu repeater'ın çok iyi bir görevi olduğunu anlamış olduk. Şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Yine olmuyor. Bunu çözemedim. Niye olmadı? Bir sorun var orada ama. Ben yine bir şey mi kırdım? Anlamadım.
Bura çalışmıyor. Tamam. Çekme özelliğini kaybetti. Burada piston yok ki. Anam. Ne boktan iş bu. He, sorunu anladım ben. Ne boktan bir sorundan dolayı. Buradan herhalde olduğundan mı acaba diye düşünüyorum. Evet, ondanmış. Bakın arkadaşlar, açılmış bulunmakta. Yani mantık bu. Siz bu mantığı büyütüp buraya sığdırırsanız böyle olur. Şimdi bunun kendimde survival modda itemlerimizi bırakıyor mu bakalım. Game moda dönüştürelim. Aa dur. Bir dakika, benim üstümde bunları atalım. Bakalım nasıl. Şimdi hiçbir şeyin farkında değilim. Arkadaşımı sanıyorum. Kapısı açılacak, eve gireceğim diye. Aşağı düşüyorum. Öldüm. Bakın daha şey düşmeden öldük o yere. Beni doğdurdu. Hemen modumuzu değiştirelim. Koş Onur koş. Ben şuraya <clears throat> yer yapmıştım. Bakalım itemlarımız oraya düşmüş mü? Lütfen düşsün. Ama olmayacak çünkü lav yakabilir. Ki yakmış lav. O lav yapmasa belki itemlar düşebilir. Ama yakıyor işte. Belki yakmasa düşerdi. Ama tabii ki lav yakacak. Biz buradan manzarayı izleriz. Tabii görebilirsiniz. Burası öyle ölüm odası olsun bari. Itemlar yanacak. Hiç aklıma gelmemişti. Saçma salak. Şimdi ben size bunu yüzeyin üstünde göstereceğim ki çünkü yüzeyin altında göstermek gerekirse baya kötü olacak.
Çünkü hiçbir şey görünmeyeceğine eminim. Ondan yüzeyin üstünde gerekli malzemelerimizle yapacağım. Ama bunlardan önce malzemelerin yapımını göstermek istiyorum. Şurada görebileceğiniz gibi bir yerde, büyük bir yerde. Göstermeden önce balçık diye bir canavar var. Biz şey yapacağız, sticky piston yapacağız. Onu öldürerek yapacağız. Yapışkan piston çok gerekli çünkü. Öncelikle bunların temel malzemelerini alalım. Kırık taşımız, tahtamız, kızıltaş. Bu kırık taş, kızıltaş değil ya. Bunlar şey olan çubuğumuz. Daha aklımda olan şalter için de çubuk lazım zaten. Tahta, demir, demir de lazım. Bu demiri pişirince oluyor demir cevherin. Çubuğu iki tahtayı üst üste yapınca oluyor. Kızıltaşı kızıltaş cevherini kırınca, odunu crafting table'a ya da kendi üretiminize korunca tahta oluyor. Kırık taşı da taşı kırınca kırık taş oluyor. Şimdi bir bok mu var? Siktir git amına koydum çocuğu ya. Dümbük dümbük bakıyor şerefsiz. Söldürdü o. Şimdi çubuk, kızıltaş, tahta, kırık taş, kızıltaş neyse işte karıştırıyorum hep. Bir de normal taş olması lazım. Bir de onda en önemlisi o olmadan bunları yapamayacağımız çalışma masamız. Niye olmadı? Bunu buraya koyuyoruz. Kesinlikle unuttuğum bir şey olacak. Unutmuşum. Tamam, onu yapabiliriz. O durumda da. Şimdi <laughs> balçığı unutmuşum, yapamayız. Balçığın eşyaları şurada mı? Burada da yok balçığın eşyaları.